Selam, nasılsınız? Psikopatlar. Öyle bir yazmış ki sanki Wall Street filan Gandhi ana... Ama psikopat olmak iyidir. Çünkü zenginlerin hepsi psikopat. Kendimden biliyorum. Nasıl geçiyor haftanız? Lambo hayalleri falan devam ediyor mu? Etmiyor. En azından benim hissettiğim öyle. Hayal kurmalar biraz azaldı. O hava kırıldı çünkü piyasa yatay seyrediyor. Ama sizi havaya sokacağım. Konuşacağımız şeyler var. Telefonda bildirimler falan kapansın. Peşinden koştuğun kız yazmayacak. Arkalara yaslanılsın. Para kazanılsın. Önceliğim bu. Fark ettiğim insanlar biraz sıkılmaya başladı. 70'leri kıramayınca insanların motivasyonu kırıldı. Ama size söyleyeyim, hani klasik lafım, ne zaman şüphelenmeye başlarsanız uzaklaşıp bakın diyorum ya. Mesela uzaklaşın, uzaklaşın. Yeteri kadar uzaklaştığınızda bir önceki boğanın başını göreceksiniz. Orada da insanlarda aynı duygular vardı. Acaba kıramayacak mıyız? Neden bu hala 12-13 bin doları kırmadı? Yanlış giden bir şeyler mi var? Ve bakın, burası küçük gözüküyor ama haftalarca yatay seyretti. Ondan sonra gördüğünüz gibi film koptu. Burası yatay seyrederken piyasanın %90'ı Bitcoin'i hiç umursamazken, sahipliğini arttırmazken arkada bir sürü olay yaşanıyor. Onlardan biri George Soros. Gördüğünüz en iyi insanlardan biri değil. O bile MicroStrategy hissesi alarak Bitcoin'e girdi. Şimdi çok kişi soracak neden bazı insanlar, özellikle bazı şirketler Bitcoin almak yerine gidip MicroStrategy hissesi alıyorlar diye. Mantıklı bir strateji olabiliyor. Çünkü MicroStrategy halka açık bir şirket. Şirket Bitcoin'e göre fazla değerlendiği zaman hisse bölme, hisse satma gibi opsiyonları tercih edip bu şekilde kaynak yaratıp Bitcoin alabiliyorlar. Ucuz paraya, yani krediye erişimleri var. Bu şekilde büyük alımlar yapabiliyorlar. Aslında yaptıkları şey fiyatla borç alıp onu Bitcoin karşılığında değiştirmek. Yani yaptıkları şey fiyat para birimlerini shortlamak. Bakmayın, Michael Saylor Bitcoin için çok faydalı işler yapıyor. Bunun dışında biliyorsunuz Twitter kurucusu ve eski CEO'su Jack'in şirketi de gelirinin %10'unu Bitcoin'e ayırıyordu. Devam ediyoruz. ABD'den bir sağlık teknolojisi şirketi nakit rezervlerinin bir kısmını Bitcoin'e ayıracağını söyledikten sonra hisseleri %27 yükseldi. Bakın, arka planda bunlar olurken siz hala tehlikeli sularda yüzüyorsunuz. Her gün karşıma yeni shitcoin'ler geliyor. VC'lerin çok parası var. Piyasaya yeni girenler kumarbazlar sağ olsun. Bu parayla sürekli yeni shitcoin'ler çıkarıyorlar. Kolay zengin olma vaadiyle ve bununla sizin üzerinizden kolay bir şekilde zengin oluyorlar. Mesela aylar öncesinde adım atarak zengin olacağım bir proje vardı. Ne oldu o? Fenomenler de reklamını yapıyordu. Video çektim. Videoda sizi uyardım. Tweet attım. Her gün ATH yaparken bu nefret edilme. Çünkü insanlar parasını yatırdığı şey hakkında güzel şeyler duymak ister. Gerçekleri duymak istemezler. Kötü şeyler söylersen mutlaka sana nefret yönelecek. Bunun riskini alıp her gün ATH yaparken sizi uyardım. Onlarca kişi parasını kurtardı.
Ordinaller vardı. Sizi uyardığımdan beri fiyatı nereye geldi? 2 hafta önce başka shitcoin vardı. Bugün bakıyorum, herkes yeni bir şey bulmuş, ondan bahsediyor. Bir ay önce bambaşka bir şey vardı. 3 hafta önce Twitter Trend Topic'te başka bir coin vardı. Çoğu unutuldu. Şimdi oradan parayı kazandılar. Sizin üzerinize dumplıyorlar. Yani sizin üzerinize boşaltıyorlar. O parayla da gidip Bitcoin'deki sahipliklerini arttırıyorlar. Aslında bu da boğanın sinyallerinden biri. Neden yükseliş yakın? YouTuber'lar ve ünlüler kendi NFT token scamlerini çıkarmaya başladı. Hem dünyada hem Türkiye'de farkında mısınız? Hiç kriptolarla alakası olmayan influencerlar, ünlüler, dizi film oyuncuları, şarkıcılar veya kripto para fenomenleri tekrardan tokenlarını ve NFT'lerini çıkarmaya başladılar. Birileri onlara gidiyor, işte sen çok ünlüsün, kripto diye bir şey var, büyük bir kitlen var. Bu kriptolar falan da çok karmaşık, her şeyin harika dizayn edilmesi gerek. Altyapıyı vesaire biz yapalım, sen onu tanıt. Bu şekilde o gözünüzde büyüttüğünüz ünlü aptalları kandırıyorlar, karlarına ortak oluyorlar. Yaptıkları hiçbir şey yok. Rastgele bir coin'i kopyalayıp yapıştır. Çünkü projeler açık kaynak oldu. Onun ünlülüğünü kullanıp karı bölüşüp para kazanıyorlar. İşte bunlar şimdi çıkmaya başladı. Kaç videodur Trump'tan bahsediyoruz. Kripto ordusunu kuruyor ve inanılmaz olumlu mesajlar veriyor. Biden yönetimi piyasaları tutuyor ve mecburen istemedikleri bir şey yapıyorlar. Ethereum Spot ETF'lerde sona gelindi ve videonun başında gösterdiğim grafikteki gibi Bitcoin'in yatay seyrine devam ediyor. Ethereum ve Solana'da gelişmeler var. Biliyorsunuz Ethereum'da 3x'ten fazla yukarıdayız. Ben bunu yazdığımdan beri de %70 yukarıda. Ethereum için hala 10.000 dolar kolay bir hedef. Diğer bir tahminim Solana'ydı. O da buradan yaklaşık 2x yaptı. Solana ağı üzerinde çok fazla NFT, hatta scam, dolandırıcı proje var. Ama bir de şu açıdan bak. Günün sonunda bu kadar fazla Solana üzerinde shitcoin olması, dünyada asla kumarbazların da bitmeyecek olması Solana'nın kullanımını artırıyor. Adam shitcoin çıkaracak. NFT'lerimi Ethereum üzerinde çıkarsam insanlar bu işlem ücretlerini ödemezler. Çok merkeziyetsizliğe, güvenliğe de ihtiyacım yok. Proje zaten bir yıl sonra burada olmayacak. Neden ben güvenlik merkeziyetsizlik için o kadar işlem ücreti vereyim ki? Bu şekilde NFT projelerinin geliştiricileri shitcoinler Solana'ya geliyor ve Solana önceki boğanın BNB'si olma yolunda adım adım ilerliyor. Telefon çıkardılar, Solana Pay geldi, Account Abstraction geldi, Ethereum icat etmişti onu. Onu da getirdiler. Yani dolu dolu bir proje ama problemleri var. Chery otomobili gibi. Böyle dolu dolu ama problem çıkmadığı sürece. Solana için 750 dolar gerçekçi bir hedef. Buradaki hacmi küçümsemeyin. Elbette benim favori katman birim Ethereum ama Solana'nın hareketleri bir önceki boğadaki BNB'ye çok benziyor. Bir tahminim daha vardı. Herkesin en garipsediklerinden biriydi. Türk lirası sanıldığından daha güçlü duracak. Şimdi bıraksan dolar kuru düşüyor. Merkez Bankası kurun 30'un altına düşmemesi için dolar satıyor.
Şu an bile çoğunuz kaliteli bulduğunuz projelerde sahipliğinizi arttırmıyorsunuz. Altcoin boğası başladığında altcoin'lerimin %90'ını patır patır satmaya başlayacağım. Şu an hiçbir şey satmıyorum. Sadece alıyorum. Yakın zamanda da satmayı düşünmüyorum. Size söylediklerimin hepsi duruyor. Ama demek istediğim şey şu. O zaman geldiğinde, altcoin rallisi geldiğinde hepsi her gün yeni bir ATH yaparken altcoin'lerimin çoğunu satmaya başlayacağım ve size bunu videoda söyleyeceğim. Emir, biz yeni girdik, satma. Niye satıyorsun? Satıyorsan da söyleme, bak düşecek deme. Şimdi başka bir konudan bahsedeceğim. Piyasada kaybetmenin, dur. Hayatta kaybetmenin en büyük sebeplerinden biri şunu demek. Bu benim niye başıma geliyor? Neden ben? Saçma projelerde kaybeder. Yine bana denk geldi. Kötü zamanda girer. Lan bu da bizim başımıza geliyor. Girdik, piyasa çakıldı. Kazanmanın formülünü vereyim mi? Bu neden benim başıma geliyor demek yerine bunun bana söylediği şey ne? Bu yaşanan benim için ne anlama geliyor? Mesela ben hep girdiğimde düşüyor demek yerine ikna olmak için belki de yükselmesini beklememen, yükselmesini beklemen demek yani başkalarının da ikna olmasını, çünkü bu şekilde fiyatı yükseliyor, beklememen gerekiyor demektir. Belki de kötü projeye yatırım yaptığını anlatıyor. Kız arkadaşın senden ayrıldı mı? Neden ben? Neden hep benim başıma geliyor? Demek yerine kurban psikolojisi değil. Bu olay bana ne anlatıyor? Belki kendine bakmıyorsun. Belki Yaradan, evren kendi hayatına odaklanman gerektiği mesajını veriyor. Yanlış yoldasın. Bu şekilde gidersen, buna odaklanırsan kötü bir hayata sahip olacaksın diyor. Aslında bir etrafına bak. Ailendeki insanları, çevrendeki insanları, arkadaşlarını vesaire düşün. Hepsi bu verdiğim birinci örnek. Kurban zihin yapısına sahip insanlar. Video bitince kriptolarda yaptığın en büyük hataları düşün. Şu ana kadar sana en çok para kaybettiren şeyleri. Şunu demek yerine lan ben giriyorum düşüyor, bahtımıza bak. Veya niye hep benim başıma geliyor demek yerine analiz et. Şunu sor. Bu benim için ne anlama geliyor? Bu olay bana ne söylüyor? Hayatın değişecek. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi ki varsınız. Beni daha fazla görmek için Instagram hesabımı, yazdıklarımı okumak için Twitter hesabımı takip edebilirsiniz. Açıklamaya koyacağım. Piyasada çok fazla dolandırıcı var. Telegram hesabım falan hiçbir şey yok. Size ne mesaj atarım ne de sizden bir şey isterim. Lütfen dolandırıcılara dikkat edin. Önümüzde uzun bir yol. Yapacak çok işimiz ve kriptoları dolayısıyla bizi bekleyen güzel bir gelecek var. Biliyorsunuz ayda da buradaydım. Boğa'da da burada olmaya devam edeceğim. Kazanılacak çok fazla para var. Bu yüzden ben video attığımda kaçırmamak, hatta ilk görenlerden biri olmak için mutlaka kanala abone olun ve yandaki zil butonunu tıngırdatıp bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.